Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz laktoz intoleransı, süt ve süt ürünleri hassasiyeti. Kaynak Florence Nightingale Hastaneleri. Laktoz intoleransı, kişinin vücudunun sütte bulunan bir şeker olan laktozun sindirilmesiyle ilgili problem yaşamasından kaynaklanır. Bu durumdan muzdarip olan kişilerde süt, dondurma, yoğurt veya peynir gibi mandıra ürünlerinin tüketilmesi sonrasında karında rahatsızlık gibi çeşitli sindirim şikayetleri ortaya çıkar. Laktoz intoleransı sık görülen bir durum olup basit bir beslenme planı değişikliği ile kontrol altına alınabilir. Laktoz nedir? Laktoz özellikle süt ve süt ürünlerinde bulunan bir tür şekerdir. Laktoz şekerinin onu oluşturan küçük şekerlere, monosakkaritlere parçalanabilmesi için ince bağırsaklarda laktaz adı verilen bir enzimle işlenmesi gerekir. Laktaz enziminin yokluğu halinde süt ve süt ürünlerindeki laktozun sindirimi gerçekleştirilemez. Bu durum sonucunda da aşırı gaz, şişkinlik, kramp ve diyare gibi şikayetler ortaya çıkar. Laktoz intoleransı nedir? Laktoz intoleransı bu şekeri içeren gıdaların tüketimini takiben çeşitli karakteristik belirti ve bulguların meydana geldiği klinik bir sendromdur. Normalde laktoz ince bağırsağa geçişiyle birlikte bu bölgede salgılanan laktaz enzimi tarafından glikoz ve galaktoz olarak isimlendirilen yapı taşlarına ayrıştırılır. Laktaz enzimi ile ilgili herhangi bir problem varlığında ise kişi laktozu tolere edemez ve dolayısıyla laktoz duyarlılığı meydana gelir. Laktoz intoleransının şiddeti kişiden kişiye değişiklik gösterir. Süt ve süt ürünlerinin şekeri olan laktoz aynı zamanda anne sütü içerisinde de yer alan bir maddedir. Laktoz intoleransı belirtileri nelerdir? Laktoz alerjisi belirtileri bu şekeri içeren süt ve süt ürünlerinin tüketimini takiben ortaya çıkan şikayetleri ifade eder. Oluşan şikayetlerin şiddeti hafif rahatsızlık hissinden ciddi bir reaksiyona kadar geniş bir yelpazede ortaya çıkabilir. Şikayetlerin derecesi kişinin vücudunda bulunan laktaz enzim düzeyi ve tüketilen laktoz miktarı ile de ilişkilidir. Laktoz intoleransı olan çoğu kişi az miktarda laktoz tüketimini herhangi bir şikayet yaşamadan tolere edebilir. Ancak bu tolerasyonun düzeyinin kişiden kişiye değişkenlik gösterdiği unutulmamalıdır. Laktoz intoleransı olan kişilerde birçok belirti ve bulgu meydana gelebilir. Bu belirtilerin bir kısmı şu şekildedir. Şişkinlik, karın ağrısı ve kramp, gaz, bulantı ve kusma, ishal. Kişide laktoz tüketimini takiben otuz dakika ile iki saat içerisinde ani bir tuvalete gitme hissi oluşur. İshal şikayetinin uzun süreli olarak devam etmesi halinde dehidrasyon adı verilen sıvı eksikliği, kilo ve elektrolit dengesizliği gibi durumlar gelişebileceği için dikkatli olunmalıdır.
İshal şikayetinin uzun süreli olarak devam etmesi halinde dehidrasyon adı verilen sıvı eksikliği, kilo kaybı ve elektrolit dengesizliği gibi durumlar gelişebileceği için dikkatli olunmalıdır. Laktoz intoleransı neden olur? Laktoz intoleransının perde arkasında çeşitli mekanizmalar mevcuttur. Primer birincil laktoz intoleransı olarak isimlendirilen ilk durum, yaşlanma sürecinin doğal bir sonucu olarak meydana gelir. Bu durum laktoz intoleransının en sık görülen formunu oluşturur. Birçok insan doğumdan itibaren normal laktaz enzimi düzeylerine sahiptir. Bu durumun nedeni ise bebeklerin temel besin kaynağı olan anne sütünü sindirilebilmesi için bu enzime ihtiyaç duymalarından kaynaklanır. Ancak bu enzimin düzeyi sürekli olarak yeterli düzeyde kalmayabilir. Çoğu kişide laktaz enzimi seviyesinde yaşlanma ile birlikte bir miktar azalma meydana gelir. Bu durumun altında yatan nedense bebeklik çağının ardından diyette yer alan gıdaların çeşitlenmesidir. Laktaz enziminde meydana gelen düşüş genellikle kademeli olarak meydana gelir. Bir diğer laktoz intoleransı sebebi olan sekonder laktoz intoleransı ise temel olarak çeşitli travma ve hastalıklar sonrasında meydana gelir. Çölyak ve inflamatuar bağırsak hastalıkları başta olmak üzere çeşitli sindirim sistemi hastalıkları veya ince bağırsağın etkilendiği operasyonlar sonucunda da laktoz intoleransı gelişebilir. Bu kişilerde altta yatan sağlık problemine uygun şekilde müdahale edilmesi aynı zamanda laktoz intoleransının da gerilemesini sağlayabilir. Nadir de olsa laktoz intoleransı ailesel geçiş gösterebilen bir durumdur. Laktoz intoleransı ile ilgili bazı ailelerde bulunan genetik defekt nesiller boyunca aktarılarak etkilenen aile üyelerinde çocukluk çağından itibaren laktaz eksikliği meydana getirebilir. Konjenital laktoz intoleransı olarak tanımlanan bu durumda bebek anne sütüne ve laktoz içeren mamalara karşı da hassas hale gelir. Erken tanı ve müdahale edilmediği takdirde konjenital laktoz intoleransı bebekte hızlı şekilde sıvı ve elektrolit kaybına neden olarak yaşamı tehdit edici boyutlara varabilir. Ancak laktoz içermeyen mama kullanımı gibi basit bir değişiklikle konjenital laktoz intoleransının kontrol altına alınabileceği unutulmamalıdır. Bir diğer laktoz intoleransı formu olan gelişimsel laktoz intoleransı, bebeğin prematüre doğumu sonrasında görülen laktoz hassasiyeti durumlarını tanımlamak için kullanılır. Normalde anne karnındaki bebekte laktaz enziminin salgılanması hamileliğin son dönemlerinde meydana gelen bir durumdur. Dolayısıyla otuz dört haftanın öncesinde dünyaya gelen bebeklerde laktaz enzim düzeyleri henüz sindirim sistemi işlevlerinin tam olarak yerine getirilmesini sağlayacak düzeyde olmayabilir.
Laktoz intoleransı tanısı nasıldır? Laktoz intoleransı şikayetleri bulunan kişilere sağlık kuruluşlarına başvuru yapmadan önce semptomların hangi ürünlerin tüketimi sonrasında meydana geldiğine dair bir liste yapması önerilir. Bu liste tedavi planlaması sırasında oluşan diyetin belirlenmesini de kolaylaştırır. Birçok olguda laktoz intoleransı tanısı için herhangi bir tetkik uygulanmadan yalnızca kişinin anamnezine dayanarak tanı konulabilir. Bu tip durumlarda kişinin şikayetlerini ortaya çıkaran gıdaların beslenme planından uzaklaştırılması ve oluşan şikayetlerde gerileme olup olmadığı gözlemlenir. Ancak genel olarak laktoz intoleransı varlığını ortaya koymak amacıyla uygulanabilen üç temel tetkik mevcuttur. Bu tetkiklerden biri olan hidrojen nefes testinde beslenmeyi takiben birkaç saat sonrasında kişiye balona ya da poşete benzer bir maddeye nefesini vermesi söylenir. Bu poşet şeklindeki aparatta biriken hava testin sonraki aşamasında kullanılmak üzere saklanır. Nefes verme sonrasında hastaya elli gram laktoz içeren bir sıvı verilir. Ölçüm işlemleri sıvının tüketimi sonrasındaki altı saate kadar varan bir süre zarfı boyunca tekrarlanır. Hidrojen sağlıklı bireylerin nefeslerinde bulunan bir madde değildir. Ancak laktoz intoleransı bulunan bir kişinin bu maddeyi tüketmesi halinde laktoz şekeri bağırsaklarda sindirilmeden kalır ve bu bölgedeki bakteriler tarafından fermentasyona uğrar. Fermentasyon sırasında ise ortama hidrojen gazı salınır. Dolayısıyla laktoz intoleransı olan kişilerde bu şekeri içeren gıdaların tüketimi sonrasında nefeste hidrojen gazının varlığı söz konusudur. Tüketim öncesi ve sonrasında alınan örnekler karşılaştırıldığında hidrojen gazının varlığının ortaya koyulması aynı zamanda laktoz intoleransı tanısının koyulmasına da olanak sağlayan bir bulgudur. Gaita asidite testi bebek ve küçük çocuklarda tercih edilebilen bir laktoz intoleransı tetkikidir. Girişimsel herhangi bir işlem içermeyen bu tetkikte hastanın gaita dışkı örneği incelenerek içerisinde laktik asit, glikoz ve kısa zincirli yağ asidi gibi laktozun vücutta sindirilememesi sonucu oluşan çeşitli moleküllerin varlığı araştırılır. Laktoz intoleransı testi nasıl yapılır? Laktoz intoleransı tanısında başvurulan bir diğer tetkik laktoz intolerans testidir. Laktoz intolerans testi hem yetişkin hem de çocuklarda uygulanabilir. Bu testin başlangıcında hastalardan birkaç saat boyunca herhangi bir gıda tüketmemeleri istenir ve kişilerin kan örnekleri alınarak mevcut şeker düzeyleri tespit edilir. Kan örneğinin alınması sonrasında kişiye elli gram laktoz içeren bir sıvı içirilir.
Sıvının tüketilmesini takiben iki saat boyunca hastadan kan örnekleri alınarak kan şekeri düzeyinde laktoz tüketiminin nasıl bir etki gösterdiği araştırılır. Bireyin vücudunda laktaz enziminin bulunması halinde testin başlangıcında tüketilen laktoz, glikoz ve galaktoza parçalanabilir ve bu durum kan şekerinin yükselmesiyle sonuçlanır. Ancak tekrarlayan ölçümlerde kan şekerinde artış meydana gelmediğinden tespit edilmesi kişide bu şekerin sindirilemediğine işaret ettiği için kişiye laktoz intoleransı tanısı konulabilir. Laktoz intoleransı tedavisi nasıldır? Laktoz intoleransının altta yatan başka bir sağlık sorununa bağlı meydana geldiği olgularda bu durumun tedavi edilmesi laktoz hassasiyetinin kontrol altına alınmasını sağlayabilir. Ancak bu tedavi sürecinin birkaç aylık bir zaman dilimini kapsayabileceği unutulmamalıdır. Diğer nedenlerden kaynaklı laktoz intoleransında ise oluşan şikayetlerin dindirilmesi adına kişinin laktoz içermeyen bir diyet planı uygulaması gerekir. Laktoz intoleransına ne iyi gelir? Laktoz intoleransına en iyi gelen uygulama kişinin beslenme planından laktoz içeren gıdaları çıkarmasıdır. Eğer süt ve süt ürünlerinin tüketilmesini gerektiren bir durum söz konusuysa hekimin bilgisi ve önerisi dahilinde olmak kaydıyla beslenme öncesinde kişiyi rahatlatan laktaz enzimini içeren kapsüllere de başvurulabilir. Laktoz intoleransı olanlar ne yemeli? Laktoz intoleransı olan kişiler süt ve süt ürünleri dışında meyve, sebze, kırmızı et, beyaz et, deniz ürünü, yumurta ve baklagiller gibi birçok farklı çeşitli besin tüketebilirler. Laktoz başta süt ve süt ürünleri olmak üzere çeşitli çorba, sos ve diğer hazır gıdalar içerisinde de yer alabilen bir şekerdir. Bazı kişilerde bu şekerin sindiriminde görev alan laktaz enziminin eksikliğine bağlı olarak laktoz intoleransı ortaya çıkabilir.